Siz kendinizi unutup başkalarına iyilik yapmayı mı emrediyorsunuz? Hem de kitabı okuyorsunuz. Siz hiç aklınızı kullanmaz mısınız? Allah'tan sabrederek ve namaz kılarak yardım isteyin. Ancak bu Allah'a yürekten saygı gösterenlerden başkasına ağır gelir. Onlar Rablerine kavuşacaklarını ve O'na döneceklerini bilirler. Ey İsrailoğulları! Size verdiğim nimetimi ve sizi diğer bütün halklara üstün kıldığımı hatırlayın. Siz hiç kimsenin kimseye bir yarar sağlamayacağı, hiç kimseden herhangi bir şefaat kabul edilmeyeceği, kendisinden bir fidye alınmayacağı ve kendilerine yardım da edilmeyeceği bir günden sakının. Bir zaman oğullarınızı öldürmek ve kadınlarınızı da sağ bırakmak suretiyle size işkencenin en kötüsünü uygulayan Firavun ailesinden sizi kurtarmıştık. Bu sizin için Rabbiniz tarafından çok büyük bir sınamaydı. Sizin için denizi yarıp sizi kurtarmış ve Firavun ailesini de gözlerinizin önünde suda boğmuştuk. Musa ile 40 gece için sözleşmiştik. Ama siz onun ardından kendinize yazık ederek buzağı tanrı edinmiştiniz. Bu davranışınızdan sonra belki şükredersiniz diye yine sizi bağışlamıştık. Doğru yolu bulasınız diye de Musa'ya kitabı ve hak ile batılı ayıran hükümleri vermiştik. O zaman Musa kavmine şöyle demişti: Ey kavmim! Kuşkusuz siz buzağı tanrı edinmekle kendinize yazık ettiniz. Bu yüzden Yaradanınıza tevbe edin ve nefslerinizi öldürün. Bu, yaratıcınız katında sizin için daha iyidir. Böylece O sizin tövbenizi kabul etmişti. Çünkü O tevbeleri çok kabul eden, çok acıyandır. Sizler ey Musa, biz Allah'ı açıkça görmedikçe sana kesinlikle inanmayacağız demiştiniz de, bunun üzerine siz bakınıp dururken o anda birdenbire sizi yıldırım çarpmıştı. Sonra da şükredesiniz diye ölümünüzün ardından sizi yeniden hayata döndürmüştük. Üzerinize bulutu gölgelik yapmış, size kudret helvasıyla bıldırcın kuşu indirmiş, size rızık olarak verdiğimiz güzel şeylerden yiyin demiştik. Onlar gerçekte bize değil, asıl kendilerine yazık etmişlerdi.
O vakit İsrailoğullarına şu kasabaya girin, orada dilediğiniz gibi bolca yiyin. Ancak kasabaya kapısından eğilerek girin ve bağışla deyin ki kusurlarınızı bağışlayalım demiştik. Çünkü biz güzel davrananlara daha fazlasını vereceğiz. Ama o haksızlık edenler sözü kendilerine söylenmiş olandan başkasıyla değiştirmişlerdi. Bunun üzerine biz de haksızlık edenlerin üzerine doğru yoldan sapıp kötülük yapmalarından dolayı gökten bir azap indirmiştik. Musa kavmi için çölde su aradığında biz ona asan ile taşa vur demiştik. Bunun üzerine taştan 12 pınar fışkırmıştı. Böylece her oymak su içeceği pınarı bilmişti. Onlara Allah'ın rızkından yiyin için ama yeryüzünde bozgunculuk yapmayın demiştik. Musa'ya ey Musa! Biz artık tek çeşit yemeğe katlanamayız. Bizim için Rabbine dua et de bize yerin bitirdiği sebze, acur, sarımsak, mercimek ve soğandan versin demiştiniz. Bunun üzerine o da size daha iyi olanı daha kötü olanla mı değiştirmek istiyorsunuz? Öyleyse kasabaya geri dönün. Çünkü aradıklarınız orada vardır diye karşılık vermişti. Böylece onlar aşağılanmaya ve yoksulluğa maruz kalmışlar ve Allah'ın hışmına uğramışlardı. Şüphesiz bu Allah'ın ayetlerini inkar etmelerinden ve peygamberlerini haksız yere öldürmelerindendi. Bu isyan etmelerinden ve aşırı gitmelerindendi. İnananlara, Yahudi olanlara, Hristiyanlara ve Sabilere gelince, hiç kuşkusuz bunlardan her kim Allah'a, ahiret gününe inanır ve iyi iş yaparsa, bunların ödülleri Rableri katında olacaktır. Bunlara korku yoktur ve bunlar üzülmeyeceklerdir. Bir zaman sizden kesin söz almış, Tur Dağı'nı üzerinize kaldırarak demiştik ki, size verdiğimiz Tevrat'a kuvvetle sarılın ve içindekileri hatırlayın ki Allah'a karşı gelmekten sakınasınız. Ancak siz bunun ardından yine sözünüzden dönmüştünüz. Size Allah'ın lütuf ve acıması olmasaydı, şüphesiz en büyük zarara uğrayanlardan olurdunuz. İçinizden cumartesi günü yasağını çiğnemiş olanları ve bu yüzden kendilerine aşağılık maymunlar olun demiş olduğumuzu elbette biliyorsunuzdur. Böylece biz bunu hem o olayı yaşamış olanlara hem de onlardan sonra gelecek olanlara bir ibret ve Allah'tan sakınanlara da bir öğüt vesilesi yapmıştık.
Bir zaman Musa kavmine, Allah size bir sığır boğazlamanızı emrediyor demişti de onlar da sen bizimle alay mı ediyorsun demişlerdi. O da onlara cahillerden olmaktan Allah'a sığınırım diye karşılık vermişti. Bunun üzerine onlar Musa'ya, o halde bizim için Rabbine dua et de onun ne olduğunu bize açıklasın demişlerdi. O da, onun ne yaşlı ne genç ama ikisinin arasında bir sığır olduğunu söylüyor. Hadi size söyleneni yapın diye karşılık vermişti. Onlar yine Musa'ya, bizim için Rabbine dua et de onun renginin ne olduğunu bize açıklasın demişlerdi. Musa da, o onun bakanların içini açan sapsarı bir sığır olduğunu söylüyor demişti. Yine onlar, bizim için Rabbine dua et de onun nasıl olduğunu bize iyice açıklasın. Çünkü biz onu gerçekten karıştırıyoruz. Ama Allah dilerse biz onu buluruz demişlerdi. Musa da, Allah onun toprağa sürmek ve ekini sulamak üzere boyunduruğa koşulmamış olan, hiçbir kusuru olmayan, üzerinde hiçbir alacası bulunmayan bir sığır olduğunu söylüyor diye karşılık vermişti. Bunun üzerine onlar, işte şimdi gerçeği söyledin demişler ve böylece onu bulup boğazlamışlardı. Ama az kalsın bunu yapmayacaklardı. Bir zaman siz birini öldürmüştünüz de onunla ilgili olarak suçu birbirinizin üzerine atmıştınız. Oysa Allah gizlemekte olduğunuzu açığa çıkaracaktı. Bunun üzerine onlara boğazlanmış olan sığırın bir parçasıyla o ölüye vurun demiştik. İşte Allah ölüleri böyle diriltir. Belki aklınızı kullanırsınız diye de size ayetlerini gösterir. Sonra kalpleriniz yine katılaşmış, taş gibi, hatta taştan bile daha sert olmuştu. Çünkü taşlar arasında öyleleri vardır ki, kimilerinin içinden ırmaklar fışkırır. Kimileri yarılır da içlerinden su çıkar. Kimileri de Allah korkusundan düşer yuvarlanır. Allah yapmakta olduklarınızdan haberdardır. Şimdi siz hala onların içlerinden bir grup Allah'ın kelamını dinleyip anladıktan sonra onu bile bile tahrif edip dururken size inanmalarını mı bekliyorsunuz? Onlar inananlarla karşılaştıklarında biz de inandık derler. Ancak birbirleriyle baş başa kaldıklarındaysa Allah'ın size açıkladıklarını Rabbiniz katında size karşı delil olarak kullanmaları için mi onlara anlatıyorsunuz? Siz anlamıyor musunuz derler. Onlar Allah'ın onların gizlediklerini de açığa vurduklarında bildiğini bilmiyorlar mı?
Onların içinde ümmi olanlar vardır. Bunlar kitabı bilmezler. Bildikleri sadece bir takım kuruntulardan ibarettir. İşte bu yüzden onlar zanda bulunmaktan başka bir şey yapmazlar. Kitabı kendi elleriyle tahrif ederek yazanların ve sonra da onu az bir değer karşılığında satmak için bu Allah katındandır diyenlerin vay haline. Ellerinin yazdıklarından dolayı vay haline onların. Kazandıklarından dolayı da vay haline onların. Onlar sayılı birkaç gün dışında bize asla ateş dokunmayacaktır demişlerdi. O halde onlara de ki, böyle olacağına dair Allah'tan bir söz mü aldınız? Eğer böyle bir söz varsa iyi bilin ki Allah verdiği sözden asla dönmez. Ya da Allah hakkında bilmediğiniz bir şey mi söylüyorsunuz? Evet. Kim bir kötülük işler de günahı kendisini çepeçevre kuşatırsa, işte onlar ateş halkı olacaklar ve onlar orada sürekli olarak kalacaklardır. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, onlar cennet halkı olacaklar ve onlar da orada sürekli olarak kalacaklardır. Bir zaman İsrailoğullarından Allah'tan başkasına ibadet etmeyin. Anaya, babaya, yakınlara, yetimlere ve yoksullara iyilik yapın. İnsanlara güzel söz söyleyin, namazı kılın ve zekatı verin diye kesin söz almıştık. Ancak sonra siz pek azınız dışında sözünüzden dönmüştünüz. Sizler de atalarınız gibi yüz çeviriyorsunuz. Yine sizden birbirinizin kanlarınızı dökmeyeceğinize, birbirinizi yurtlarınızdan çıkarmayacağınıza dair de kesin söz almıştık. Siz de bu söze tanıklık ederek onaylamıştınız. Durum böyleyken birbirini öldürenler, günah işlemek ve düşmanlıkta bulunmak suretiyle birbirinizle yardımlaşıp içinizden bir kısmını yurtlarından çıkaranlar yine sizlersiniz. Onları yurtlarından çıkarmanız yasak olduğu halde onlar size tutsak olarak gelecek olurlarsa onları ancak fidye karşılığı özgür bırakıyorsunuz. Yoksa siz kitabın bir kısmına inanıyor, bir kısmını inkar mı ediyorsunuz? İçinizden bunu yapanların cezası dünya hayatında zilletten başka bir şey değildir. Kıyamet gününde ise onlar azabın en çetinine uğratılacaklardır. Allah yaptıklarınızdan haberdardır. İşte bunlar ahirete karşılık dünya hayatını satın almış olanlardır. Bu yüzden bunların azabı hafifletilmeyecek, kendilerine yardım da edilmeyecektir.
Andolsun ki biz Musa'ya kitabı vermiş, arkasından da peygamberler göndermiştik. Meryem oğlu İsa'ya da apaçık kanıtlar vermiş ve onu Ruhul Kudüs ile desteklemiştik. Size ne zaman bir peygamber nefislerinizin hoşlanmadığı bir şey getirmiş olsa, ona karşı büyüklük taslamış ve bu yüzden de kimilerini yalanlamış, kimilerini de öldürmüştünüz. Onlar kalplerimiz perdelidir demişlerdi. Hayır, aksine Allah inkarları yüzünden onları lanetlemiştir. Bu yüzden onlardan inananlar ne kadar azdır. Onlara Allah katından yanlarında bulunan Tevrat'ı doğrulayan bir kitap geldiğinde, ki inkar edenlere karşı önceleri yardım isteyip dururlarken, işte o bildikleri Kur'an kendilerine geldiğinde onu inkar ettiler. Artık Allah'ın laneti inkarcıların üzerine olsun. Allah'ın kullarından dilediğine lütfuyla bir şey indirmesini kıskanarak, Allah'ın indirdiklerini inkar etmek suretiyle kendilerini satmaları ne kadar kötü bir şeydir. Bu yüzden onlar gazap üstüne gazaba uğramışlardır. İnkar edenler için alçaltıcı bir azap vardır. Onlara Allah'ın indirdiklerine inanın denildiğinde, biz sadece bize indirilmiş olana inanırız derler ve ondan başkasını inkar ederler. Oysa o Kur'an, onların yanlarında bulunan Tevrat'ı doğrulayan bir gerçektir. O zaman sen onlara, eğer siz gerçekten inanıyor idiyseniz, daha önceleri Allah'ın peygamberlerini niçin öldürüyordunuz diye sor. Andolsun ki Musa size apaçık mucizeler getirmişti. Ancak siz onun ardından kendinize yazık ederek buzağı tanrı edinmiştiniz. Bir zaman biz sizden kesin söz almış, Tur Dağı'nı üzerinize kaldırmış, size verdiklerimize sımsıkı sarılın ve dinleyin demiştik. Onlarsa işittik ve isyan ettik demişlerdi. İnkarları yüzünden buzağı sevgisi kalplerine sindirilmişti. Onlara de ki, eğer gerçekten inanıyorsanız, inancınızın size söyledikleri ne kötüdür. De ki, Allah katında ahiret yurdu başkalarına değil de sadece size aitse, bu inancınızda da samimiyseniz hemen ölümü isteyin. Ancak onlar kendi elleriyle önceden yaptıkları işler yüzünden ölümü asla istemeyeceklerdir. Allah zalimleri çok iyi bilendir.
Andolsun ki sen onları yaşamaya karşı insanların en düşkünü olarak bulacaksın. Hatta Allah'a ortak koşanlardan bile. Onlardan her biri 1000 yıl yaşatılmasını ister. Oysa uzun yaşaması onu azaptan uzaklaştıracak değildir. Allah onların yapmakta olduklarını çok iyi görendir. De ki, kim Cebrail'e düşmansa bilsin ki, Kur'an'ı Allah'ın izniyle kendinden öncekileri doğrulayıcı, inananlar için de yol gösterici ve bir müjdeci olarak senin kalbine indiren O'dur. Kim Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, Cebrail'e ve Mikail'e düşman ise bilsin ki, Allah da inkar edenlerin düşmanıdır. Hiç kuşkusuz biz sana öylesine apaçık ayetler indirdik ki, onları yoldan çıkmış olanlardan başkası inkar etmez. Onlar ne zaman bir sözleşme yapsalar, içlerinden bir grup onu bozup atmadı mı? Zaten onların çoğu inanmazlar. Onlara Allah katından yanlarındakini doğrulayan bir peygamber gelince, kendilerine kitap verilmiş olanlardan bir grup, Allah'ın kitabına sanki ondan habersizmiş gibi arkalarını dönmüşlerdir. Onlar Süleyman'ın hükümranlığı konusunda şeytanların uydurup söylediklerine uydular. Oysa Süleyman asla inkarcı olmamıştır. Ama şeytanlar inkarcı oldular. Çünkü onlar insanlara sihri, büyüyü ve Babil'de Harut'la Marut adlı iki meleğe indirilmiş olanları öğretiyorlardı. Oysa bu iki melek, biz fitneden başka bir şey değiliz. O halde sakın inkarcı olma demedikçe hiç kimseye bir şey öğretmezlerdi. Buna rağmen onlar yine de bu ikisinden koca ile karısını birbirinden ayıracak şeyleri öğreniyorlardı. Oysa onlar bununla Allah'ın izni olmadıkça hiç kimseye zarar veremezlerdi. Onlar kendilerine zarar verecek, hiçbir yarar sağlamayacak şeyleri öğreniyorlardı. Andolsun ki onlar o sihri, büyüyü satın almış olanın ahirette hiçbir nasibi olmayacağını biliyorlardı. Keşke karşılığında kendilerini satmış oldukları şeyin ne kadar kötü olduğunu bilselerdi. Eğer onlar iman edip Allah'tan korksalardı, Allah katındaki sevapları daha hayırlı olurdu. Keşke bilselerdi. Ey inananlar! Allah'ın elçisine bizi gözet demeyin, bize bak deyin ve sözü iyi dinleyin. Çünkü inkarcılar için can yakıcı bir azap vardır. Kitap ehlinden ve Allah'a ortak koşanlardan inkar edenler, size Rabbinizden hiçbir iyilik indirilmesini istemezler. Ancak Allah rahmetini dilediğine verir. Allah çok büyük lütuf sahibi olandır.
Biz bir ayetin hükmünü yürürlükten kaldıracak ya da onu unutturacak olursak, o zaman ondan daha iyisini ya da benzerini getiririz. Sen Allah'ın her şeye gücü yettiğini bilmiyor musun? Yine sen göklerin ve yerin hükümranlığının Allah'a ait olduğunu ve sizin Allah'tan başka hiçbir koruyucunuz ve yardımcınız olmadığını bilmiyor musun? Yoksa daha önce Musa'dan istenmiş olduğu gibi siz de mi elçinizden mucizeler isteyeceksiniz? O halde kim inancı inançsızlıkla değiştirecek olursa hiç kuşkusuz doğru yoldan sapmış olur. Kitap ehlinden çoğu gerçek kendilerine apaçık belli olduktan sonra sırf içlerindeki kıskançlıktan ötürü sizi imanınızdan sonra inançsızlığa döndürmek isterler. Buna rağmen siz Allah'ın buyruğu gelinceye kadar onları bağışlayın ve hoşgörülü olun. Hiç kuşkusuz Allah her şeye gücü yetendir. Namazı kılın ve zekatı verin. Kendiniz için önceden gönderdiğiniz her hayrı Allah katında bulacaksınız. Kuşkusuz Allah yapmakta olduklarınızı çok iyi görendir. Onlar Yahudi veya Hristiyan olanlardan başkası kesinlikle cennete girmeyecek dediler. Bu onların kuruntusudur. De ki, eğer gerçekten doğru söylüyorsanız kanıtınızı getirin. Hayır, kim iyilik yaparak bütün benliğini Allah'a teslim edecek olursa, iyi bilsin ki onun ecri Allah katında olacaktır. Onlar için bir korku yoktur ve onlar üzülmeyeceklerdir. Yahudiler, Hristiyanlar inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demiş, Hristiyanlar da Yahudiler inanç bakımından bir temel üzerinde değillerdir demişlerdi. Onlar kitabı okudukları halde birbirlerine bu sözleri söylemişlerdi. Nitekim bilgiden yoksun olanlar da tıpkı onlar gibi sözler söylemişlerdi. Ancak Allah kıyamet gününde ayrılığa düşmüş oldukları konularda aralarında hüküm verecektir. Allah'ın mescitlerinde onun adının anılmasını engelleyen ve mescitlerin yıkılması için çalışan kimselerden daha zalim kim olabilir? Aslında onların oralara ancak korkarak girmeleri gerekir. Onlar için bu dünyada rezillik, ahirette de büyük bir azap vardır. Doğuda, batıda Allah'ındır. Öyleyse nereye yönelirseniz yönelin, Allah'ın yüzü oradadır. Hiç kuşkusuz Allah rahmeti bol olan, her şeyi çok iyi bilendir.
Onlar Allah bir çocuk edindi dediler. Haşa, o bundan münezzehtir. Ama göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Hepsi O'na boyun eğmektedir. O, göklerin ve yerin yoktan yaratıcısıdır. Bir şeyin olmasını dilediği zaman ona sadece ol der. O da hemen oluverir. Bilgiden yoksun olanlar, Allah bizimle konuşmalı veya bize bir mucize gelmeli değil miydi dediler. Onlardan öncekiler de tıpkı onların söyledikleri gibi söylemişlerdi. Kalpleri nasıl da birbirine benzemiş. Oysa biz kesin bilgiye ulaşmak isteyenlere ayetleri iyice açıklamışızdır.